Efendim şimdi de astroloji danışmanı ve eğitmeni Pınar Gürel'le harika bir konu konuşacağız. Hangi burç hangi burçla iyi anlaşabilir? Evlilik hayatının iyi olmasını isteyen burçlar varsa özellikle aşktan ve ilişkiden beklentileri neler? Burç burç değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Safiye Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şu an ekran başıyla birlikte söyleyeceklerinizi bekliyorum.
Çok keyifli bir konu konuşacağız bugün.
Kesinlikle.
Astrolojide, e, astrolojiyle ilgilenen izleyicilerimizin en çok merak ettiği, en çok soruların geldiği alan bu. Hangi burç hangi burçta anlaşır, aşk hayatı nasıl ilerler?
Nasıl? Ve burçlar neler bekler ilişkiden?
Evet, nelerden hoş?
En önemli soru da bu.
Evet, evet. Şimdi o yüzden biraz sonra anlatacaklarımı izleyicilerimiz hem kendileri o burçtaysa dinlesinler hem de se- sevdiği insan, hayatında bir şeyleri, e, yoluna girmesini arzu ettiği insan, partneri de o burçtaysa dinlesin.
Hı hı. Dinlesin.
Çünkü, e, onun da karşısındaki insanın da nelerden hoşlandığını anlatacağım bugün.
Önemli uyum olması açısından.
Evet, tabii.
Peki yükselenlerini de dinlesinler mi?
Kesinlikle dinlesinler.
Hadi o zaman Koç burcuyla başlayalım.
Başlayalım.
Koç ve yükselen koçlarla.
Hatta biliyorlarsa ay burçlarına göre de dinlesinler.
Harika. Hadi bakalım.
Şimdi, e, Safiye Hanım, burada söyleyeceğimiz konular genel yorumlar tabii ki. Astrolojinin en önemli merak edilen alanı bu. Sinastri diye geçer, sinastri analizi diye geçer, uyum ve uyumsuzlukla alakalı.
Hı hı.
Tabii bireylerin doğum haritaları üzerinden verdiğimiz danışmanlıklar çok daha yüzde yüz bilgi getiriyor. E ama burada da genel bir eğilim, motivasyon anlamında karşısındaki insanla alakalı, e, yeterli bilgi alabilirler. Koç ve yükselen koçlar. Hep söylüyorum, Zodyak'ın hiç büyümeyen çocuğu. Zodyak'ın ilk burcu. E, liderlik kabiliyeti çok yüksek koçların. İlişkide de aynı şekilde hep önde olmak. E, kadın bile olsa, e, Koç burcu o eril tarafını yansıtmak istiyor.
Hı hı.
Çok baskın ve dominant bir karakter.
Hep yönetmek mi ister koçlar ilişkide?
Kesinlikle. Kesinlikle. E, dolayısıyla haya-, hareketi de çok seviyorlar. Çok enerjik bir yapı, çok sabırsız. Bununla beraber mesela tutku yönü çok yüksektir ilişkide.
Hı hı.
E, sevdiği insan Koç burcu olan izleyicilerimiz hayatın içinde onlara uyum, e, sağlayabileceklerse bence o iddiayla yola çıkabileceklerse eşlik etsinler sevdiği insana. Çünkü hareket, enerji, dinamizm çok önemli. Yani, e, Koç burcunun sevdiği insan e, koltukta gece böyle pinekleyerek geçen bir insanla olamaz.
Biraz daha hareketli olacak.
Evet, dinamizm olacak.
Sürekli ona uyu, ayak uyduracak birileri lazım.
Ayak uyduracak. Onun heyecanına, tutkusuna, dinamizmine ayak uyduracak. Bununla beraber çok flörtözdür Koç burcu.
<laughs> Öyle mi?
Yani Koç burcuyla beraber olan insanın bence kendindeki iddiayı hissetmesi lazım. Yani özgüven anlamında yetersizse biri Koç burcuna karşı kaybeder. Koç heyecanını yitirdiği anda rotasını başka bir tarafa çevirebilir çünkü.
Hı hı. Hemen vazgeçerler mi?
Çev- evet çevirebilir. Çünkü zaten sabırsız, ilişkide de sabırsız. Beklemeye tahammülü yok.
Daha çok aldatan burç Koç diyebilir miyiz?
Evet, koçlardan maalesef oluyor.
Eyvah.
Koç, e, biraz sonra söyleyeceğiz. İkizlerde, terazide, aslanda biraz flörtöz etkiler gündemde var.
Var mı?
Şimdi koçların en çok uyumu sağlayacağı alan gene kendisi gibi ateş elementinde olan aslan ve yaylar.
Hı hı.
Yani flört hayatı, aşk hayatı anlamında, çünkü ona ayak uydurabilir. Onun o hareketine, heyecanına ayak uydurabilir. Fakat kendi koç olup da gene ateş elementinden bir sevgilisi olan izleyicilerimiz, mesela Koç burcu diyelim, sevgilisi de koç ya da aslan ya da yay mesela.
Hı hı.
Evet, çok heyecanlı, e, hareketli bir ilişki olacaktır. Durağanlıktan uzak bir ilişki olacaktır. Fakat ne oluyor biliyor musunuz onlarda da ego savaşı devreye giriyor.
Ha, yorucu bir ilişki.
Yorucu. Ben mi öncüyüm, sen mi öncüsün? Ben mi liderim bu?
Ay çok zor.
Ben mi patronum bu ilişkide, sen mi? O da tabii biraz yorucu oluyor.
Çok yorucu.
Koçların e, kendilerini tamamlamak adına e, hayatın içinde hani yaşımız kaç olursa olsun büyüdüğümüz kademeler vardır ya, o hayat olgunluk aşamasında kendilerine hayat arkadaşı olarak seçmeleri adına teraziler çok uygun mesela.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Çünkü e, koç ne kadar bireyselse, e, özgürlüğüne çok düşkünse, zaptırapta alınamazsa terazi onu o kadar uyum tarafıyla beraber belli bir noktada e, dinginleştirebilir. Yani aslında koç evlilik yaşına kadar belki o fırtınalı sularda, fırtınalı ilişkilerde devam edecektir ama daha sonra huzuru terazide bulabilir mesela.
Terazide. O zaman Koç e, burcunun en uyumlu olduğu ilişkideki burcu terazi diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz.
En uyumsuzu da aslan.
Aslan ve yaylarla hep ego savaşı çıkıyor maalesef.
Hadi o zaman boğa burcuna geçelim.
Boğa. E, boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar ilişkide her zaman güveni hissetmek ister.
Hı hı.
Yani e, güvendeyse, sevildiğinden eminse, durağan olması ilişkinin ya da e, sıradanlaşması, rutine binmesi bile onu çok rahatsız etmez örneğin. E, boğa için Kendini güvenli hissetmek birincil amaç. Dolayısıyla baktığınızda hayatına alacağı insanla da o, e, güven ortamını sağlayabilecek birini almak isterler. Yani böyle, e, güven vermeyen, e, aynı anda çok eşli olan mesela insan modelleriyle boğa kesinlikle yapamaz.
Hı hı.
Onun için sadakat çok sadıktır ve aynı şekilde sadakati görebileceği burçlarla olmak ister.
Anlaşamaz. Sadık mıdır boğalar?
Mesela aşk hayatı anlamında, e, Başak ve Oğlak onlar için çok uygundur.
Hı hı.
Çünkü onlarda da mesela, e, işte güven duygusu vardır. Onlar toprak enerjisi aynı boğa gibi, e, güven vermeyi bilirler. İşte fazla manevra yapmazlar mesela hayatın içinde. Yani yanında sevdiği bir insan varsa gözü başka tarafa kaymaz örneğin. E, boğaların birazcık hantallığı tabii ki var. Yani ilişkide de demin söylediğim gibi, ha, bu benim, bana, benim için güvenliyse ben yıllar boyunca o ilişkiyi götürebilirim. Ta ki sistem benim gözüme problemi sokana kadar. Yani boğa ve yükselen boğa için söylüyorum. Dolayısıyla uzun ilişki insanıdır boğa, sadıktır. Ee, evlilik anlamında da, uzun birliktelikler anlamında da birazcık hazzı görebilecekleri, hazzı anlayabilecekleri, işte heyecan tarafını daha yoğun hissedebilecekleri, o tutku tarafını besleyecekleri akrepler mesela uygundur. Evlilik alanı anlamında ya da akrep profilindeki o heyecanı, e, sahiplenmeyi, ihtirası görebilecekleri, e, kişiler, evet, evlilik hayatı anlamında çok güzel enerjiler getirir boğalara.
Hı hı. Burçlarla. Peki boğalara dedik ki başaklar, oğlaklar ve akreplerle anlaşabilir. Kiminle hiç olamaz boğa?
Ee, boğa koçla olamaz mesela.
Hı hı.
Çünkü boğa ne kadar sabitlikten hoşlanıyorsa koç o kadar hareketi sever. Yani çok aceleci ve flörtöz gelir ona. Aynı zamanda, e, biraz aslanlarla da gene aynı şekilde o aslanın çok iddialı oluşu boğalara biraz, e, fazla gelebilir, ters gelebilir.
Hı hı. Ters geliyor. Hadi o zaman İkizler Burcu'na geçelim.
İkizler, İkizler Burcu hava elementi, kıpır kıpır, e, çok meraklı, e, çok heyecanlı, çok hareketli, aynı koçlar gibi benzer özellikleri vardır. Mesela, e, ikizler de hata yapsa bile, e, ondan çok sağlam dersler çıkarmayabilir.
Hı hı.
İlişkilerde de öyledir. Mesela aynı koçlar gibi heyecanı çok çabuk geçen burçlardan bir tanesi. Sevgilisi ikizler ya da yükselen olan ikizlerimize de Allah sabır versin diyorum. Çünkü çok da değişken, <laughs> çok da değişken.
Eyvah eyvah. Ruh halleri.
Yani ruh halleri çok değişken. Bir gün A derken bir gün B diyebilir. Yani gün içinde bile verdiği sözleri tut-, tutmakta zorluk çekebilir.
Hı hı.
Çünkü heyecanı çok hızlı parlayıp çok hızlı düşen burçlardan bir tanesi. Ee, heyecan ve hızına ayak uydurabilecek insanlar bence ikizlerle beraber olsun.
Kimler mesela onlar? Hangi burçlar?
Boğa, e, mesela kimler derseniz boğa olamaz diyecektim. Yani çünkü hantallık vardır boğada.
Hı hı. Hı hı.
Kovalar ve teraziler, hani o sosyalliği, gitmeyi gelmeyi, gün içinde birçok yerde, e, hızlı hızlı olabilmeyi, günü yakalayabilmeyi aynı kendi gibi diğer hava elementi burçlar kova ve terazi de, e, ona tatmin edebilir o yönünü.
O zaman ikizler kova ve terazi, terazilerle güzel anlaşır aşk anlamında, boğalarla hiç olmaz.
Aşk, evet, aşk anlamında. Evet, çok hareketsiz gelir çünkü bana, boğa ona çok garantici gelir. E, evlilik anlamında da, evlilik hayatı anlamında da söyleyecek olursak terazilerin birazcık yüzeysel tarafını, birazcık, e, sıkılgan tarafını, heyecanının çok birden parlayıp birden geçmesini dengeleyebilmesi açısından yaylardan öğrenebilecekleri çok şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Yani hayatına evlilikle alakalı ikizler yay ya da yükselen yayı aldığında emin olun seyahatler bile daha, e, güzelleşir, bilgi anlamında paylaşımlar olur. E, işte normalde bile biraz daha yüzeysel bir şeylerle, e, ilgilenirken daha derinlemesine konuşabilir mesela.
Hı hı.
Bu yönü anlamında güzel enerjiler yakalayabilirler yaylar, yaylarla.
Hadi o zaman yengeçlere geçelim.
Yengeçler, <laughs> bizim sohbetlerimizde hep sıra geliyor, bahsediyoruz yengeçlerden. Çok hassas, su elementi, çok aileci, çok evcimen.
Hı hı.
Anaç ruhu, yani kadın da olsa erkek de olsa yengeç hep o besleyici tarafını, anaçlığını, babaçlığını ortaya, e, koyan bir enerji.
Bir sahipleniyorlar değil mi?
Çok sahipleniyor. Yani burası onun alanıysa emin olun o anne aslan gibi yavrusuna gelen saldırı için nasıl bir anda panter kesilebiliyor mesela, onun gibi bir enerji.
Hı hı.
Fakat çok alınganlar. Yani yengeç sevgilisi olanların mutlaka, e, bir güven tazelemek için sorması lazım ara ara. Hani iyi misin? E, çok sessizleşir çünkü. Bir anda kendi kabuğuna çekilebilir ve küsme huyu var mesela.
Hı hı.
Hani onun bu tarafını tolere edebilecek bir insan bence yengeçle beraber olsun.
Kim onlar?
Ee, su grubu olan gene balıklar ve akrepler ama özellikle balıklarla, çünkü empati yeteneği en yüksek olan burç balık, e, onun ruh halini, enerjisini hissedebilir.
Hı hı.
E, fakat bu sefer de, e, sular, e, altında kalabilir ilişki. Yani çok hassas gözyaşları, dram, drama, e, biraz ilişkide olabilir.
Ah ah.
Yani daha içsel, fazla duygusal olur.
Fazla duygusal bir ilişki.
Yengeçlerin öğrenmesi gereken birazcık daha, e, sağlam ilerlemek ya da aileden çıkıp birazcık daha o konfor alanından çıkıp kendilerini geliştirebilecekleri ilişki modelini Oğlak'ta bulabilirler.
Hı hı.
Çünkü yengeç ne kadar aileciyse Oğlak onu o kadar toplumda, e, pişirecektir. Yani birazcık iyiyi kötüyü, sonuçta iyi olan varken ya da kötü olan varken iyi de var. İyi varken kötü de var. Biraz konfor alanından çıkabilip işte topluma karışmayı öğreneceği, mesela demin söylediğim gibi oğlaklar çok iyi bir partner ve eş olabilir yengeçler için.
Hı hı. Yengeçlere.
Evet.
Peki kimler olamaz?
Eee, ateş elementi olan Koç, Aslan ve Yay'la anlaşması biraz zor. Çünkü, eee, onlarda çok sosyal ve dışa dönük bir enerji varken yengeç evde mutlu olmak isteyen.
Hı hı. Daha içe dönük.
Evet, terazi de çok olamaz mesela bu anlamda. Yani, eee, çünkü o evine, e, emek versin, eşine, çocuklarına baksın, yemek pişirsin, doyursun, daha ziyade evde mutlu olmak isteyen bir enerji.
Hı hı. O zaman yengeçler için balık, akrepler ve oğlaklarla iyi bir aşk ilişkisi yürütebilir diyebiliriz.
Evet ve evli
E, koçlar, aslanlar ve yaylarla olmaz diyebiliriz.
Olmaz. Terazilerle de, çünkü terazi çok dışarıda olmak isteyecektir.
Hı hı.
Yengeç evde ol, e, çatışma olacaktır tabii.
Evde. Hadi bakalım sırada Aslan Burcu var, onu değerlendirelim.
Aslan. Aslanlar evet, onlar da, e, ateş elementi çok, e, eğlencelidir ilişkide.
Hı hı.
E, hareketi çok sever. O da, e, ilişkide ipleri ele almak isteyen burçlardan bir tanesi. Egosu çok yüksek, gösterişi olan insanlarla beraber olmak ister. Mesela, e, kadın ya da erkek aslan eleme, aslan burcundan olan bir insanın hani böyle sünepe, sessiz biriyle olabilme, mutlu olabilme şansı yok. Hayatına aldığı insanın bile mutlaka bir iddiasını yansıtması lazım. Gümbür gümbür iddiasıyla gösterişi, kılık kıyafeti, o presentable tarafı, saçı başı nazara geldik, kenara koyalım.
Gösteriş seviyorlar. Nazara geldik, olsun. Hiç önemli değil.
Ee, o iddiayı yansıtabilecek bir, e, ilişki partneri arzu eder.
Hı hı.
E, bu bağlamda evet, gene ego savaşına girebilmekle beraber Koç onun o heyecanını çok güzel besler mesela. Aynı şekilde yay da dışarıda, e, sosyal ortamlarda, e, açık alanlarda, sportif faaliyetler, hareketli bir ilişki, eğlence ortamını yansıtmak anlamında çok güzel.
İyi anlaşırlar. Hı hı.
Fakat Aslan'ın gölge tarafı çok yüksek egosu. O egoyu törpüleyebileceği, kendine eksik olan tarafı hayatına alması çok muhtemel ki o da kova.
Kovayla.
Kova, e, kova burcu olan bir eş ya da bir uzun birliktelik, evet onda biraz daha emek verme tarafını perçinleyecektir. Daha, e, birlikte bir şey yapmanın hazzına kavuşacaktır. Öbür türlü çünkü çok hani kendi başına, kendi egosunu tatmin edebileceği bir ilişkide ne kadar mutlu olabilir?
Değil mi?
Paylaşımda olmak her zaman çok daha iyi.
Önemli. Aslanlar için kova, koç ve yaylar ideal eş olabilir dedik.
Evet.
Kimlerle olamaz aslanlar?
Ee, aslanlar da aslında su grubu için çok uygun değil. Yani, e, balık, akrep ve yengeç.
Hı hı.
Orada da enerjiler çünkü çok içsel. Aslan pek o kadar, e, uğraşacak motivasyonu bulamaz. Yani çünkü su grubunun şöyle bir handikapı var, e, Safiye Hanım.
Kendi içinde yaşadığını dışarıya çok net söylemek istemiyor.
Söylemiyor.
E, ateş elementi olan aslan, koç ya da işte ne bileyim yay, o kadar sabrı yok. Onun yanındaki insanı çözecek sabrı yok. O daha dinamik olduğu için e, dediğim gibi sosyalliği görebileceği mesela kova onun için uygun, terazi uygun ve demin de söylediğimiz gibi koç ve yaylar uygun.
Hı hı. Hı hı. Uygun dedik. Peki sırada Başak Burcu'nu değerlendirelim.
Başak. Başaklar e, zodyağın hizmetkarı diyorum ben ona. İnanılmaz detaycı, e, inanılmaz bir konuda hata dedektörü gibi e, düşünebiliriz.
Hı hı.
İlişkide de aslında başaklarla olmak biraz zordur. Yani bir başağı e, anlayabilmek, e, ona anlayış gösterebilmek biraz zor.
Öyle mi?
Çünkü çok eleştirel.
Hı.
Ben şey diyorum, hani armudun sapı, üzümün çöpü diye diye evde kaldım diyen insanlar var ya, <laughs> Başaklarda onu çok görüyoruz maalesef.
O da yorucu ama.
Çok yorucu ama o mutlu aslında.
Sürekli eleştirel olmak da yorucu.
Yani ona soracak olursanız o en güzelini yapıyor.
Eleştirir.
Tabii mesela sizin üstünüzde, kıyafetinizde ufacık bir tüy vardır.
<chuckles>
Orada uzaktan fark eder onu.
Fark eder.
E şimdi bunu ilişkiye yansıttığını düşünsenize. Bir restorana gider mesela sizinle.
Ay çok zor. Detaycı.
E orada romantik bir ortam olsun istersiniz. O tutar mesela senin saçındaki bir şeye da, takılır, garsonun geç gelmesine takılır.
Ay.
Yani romantizm tarafını öğrenmesi lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla Başak'la beraber olan izleyicilerimizin de buna tahammülü olması lazım.
Sabırlı burçlarla anlaşabilirler.
Sabır, evet tabii ki sabırlı olması lazım. Aynı Başak gibi e, Boğa ve Oğlak mesela sabır tarafı nispeten diğer burçlara göre daha yüksek olan burçlarla bence anlaşabilirler.
Hı hı.
Çünkü Başak bir ilişkiyi yaşarken bile diyelim işte sevdiği bir insanla yemeğe gitti. Arka planda zihinde hep işler, e, check listesi olabilir örneğin. Dolayısıyla e, Boğa'da da Oğlak'ta da iş bilinci, e, o sorumluluk duygusu çok yoğun olduğu için anlayabilir Başak'ı. Çok rahat.
Dolayısıyla iyi anlaşırlar.
İyi anlaşabilir.
Boğalar ve oğlaklar.
Evet, evlilik anlamında da bakacak olursanız Başak'ın o vıdı vıdıcılığını <laughs> biraz o vesvese, kaygıya çok çabuk geçebiliyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Kaygı, kaygı tarafını rahatlatabileceği balıkları ben çok uygun e, olduğunu söyleyebilirim.
Anlaşabilirler balıklar.
Anlaşabilirler çünkü birbirlerindeki eksik tarafları çok güzel tamamlarlar. Başak ne kadar kaygıcıysa balık ona diyecek ki çünkü ya hayatım bu kadar kasma kendine. Yani her şeyin bir orta yolu bulunur veya tamam bugün böyle oldu, yarın bir yolunu buluruz, rahatla. Çünkü balıkta bu vardır. Akışta kalmayı Başak balıktan çok güzel öğrenir mesela.
Hı hı. Öğrenebilir. Peki kimlerle anlaşamaz Başak burçları?
Eee, kimlerle anlaşamaz dersek mesela ikizler biraz zor. Çünkü ikizler ona yüzeysel gelecektir.
Hı hı.
Çok genel geçer bir ilişki. Eee, dolayısıyla bir senaryodan bir senaryoya geçebilecek koç da örneğin çok uygun değil başaklar için.
Anlaşamıyorlar. Koç ve ikizlerle başaklar anlaşamıyor diyebiliriz.
Evet. Evet.
Hadi terazi burcunu yorumlayalım.
Terazi, eee, salon insanı diyorum ben ona. Salon kadınları, salon erkekleri.
<chuckles>
Kesinlikle dış görüntüsüne dikkat eden, eee, burç terazi. Hayatında terazi sevgilisi olan insanların mutlaka bakımlı olması, her daim saçına başına, kadın olsun erkek olsun fark etmez.
Hı hı.
Hijyenine, temizliğine dikkat etmesi gerekiyor. E, nerede, nasıl oturulur, kalkılır, nasıl hareket edilir, adab-ı muaşeret kanunlarını çok iyi bilirler. Dolayısıyla terazi de hayatına alacağı partnerde öyle, e, dangıl dungul, çok nerede nasıl davranacağını bilmeyen, e, toplumsal kurallardan bir haber bir sevgiliyle yapamaz mesela.
Daha oturaklı kişilerle.
Daha oturaklı, evet.
Kimler onlar?
E, mesela kovalar onlar için uygun.
Hı hı.
E, hızlı bir enerjidir kova, e, aynı terazi gibi. Sosyal bir enerjidir. Ondan sonra ikizler de öyle, o hareketi, gün içindeki mobil olmayı, bir ortamdan bir ortama hızlı geçebilmeyi çok iyi bilir. Ama sevgilisi terazi olanların da keza, e, terazide de o, e, ilişkide biraz flörtöz durumu vardır açıkçası.
Hmm, dikkat edecekler.
O konuda biraz dikkat etmesi gerekiyor. Ama sevgili anlamında demin söylediğim gibi ikizler ve, e, kovayı hayatına alırsa örneğin zaten o anlamda besleyeceklerdir de birbirlerini.
Hı hı.
Terazinin bir, e, öğrenmesi gereken taraf kendine olan güveni perçinlemesi gerekiyor. Yani aslında o flörtöz davranmasındaki alt planda, bilinçaltındaki yatan konu da o. Ya yalnız kalırsam, ya tek başıma yalnız.
Hmm. Yalnız kalmaktan korkuyorlar.
O yüzden koçları hayatlarına aldıkları takdirde o dinamizm, hareket çok hızlı gelecektir.
Peki kimlerle anlaşamaz terazi?
Ee, Oğlak Burcu'yla birazcık, e, fazlaca, e, dominant gelir, çatışma anlamında zorlanabilirler.
Çatışır. Hı hı. Peki hadi akreplere geçelim.
Akrepler, akrep ve yükselen akrepler hazzın burcu, ihtirasın burcu, gizem, sahiplenme, tutku. Dolayısıyla sevgilisi akrep olanlar da, kendi akrep olanlar da mutlaka bu heyecanı yaşayabilecekleri insanlarla beraber olması lazım.
Hı hı.
Kıskanılmak ister çünkü kendisi kıskanmayı çok, e, fazla ilişkiye yansıttığı için durağan, e, heyecansız bir ilişki onunla mesela çok, e, gidemez.
Hı hı. Zor olur. Peki kimlerle anlaşabilir akrepler ilişkide?
Zor olur. Akrepler mesela onlarda da onların da, e, sahipliğini yapan gezegen Mars örneğin o tutkuyu anlatan koçlarda da aynı tutkuyu görüyoruz.
Hı hı.
Koçlarla beraber o ihtirası, heyecanı, adrenalin duygusunu çok güzel yaşayacaktır.
Kimlerle anlaşamazlar?
Eee, anlaşamayacak anlamda mesela kovalar çok genel geçer gelebilir onlara.
Hı hı.
Yani birazcık fazla, eee, plan değişikliği yapıyor gibi gelebilir, istikrarsız gelebilir, güvensiz gelebilir.
Rahat gelebilir.
Biraz fazla evet, eee, toplum içinde rahat görebilirler kovaları. Evlilik anlamında da s-, ım, kıskanmanın getirdiği o sahiplenilme duygusunu, güven duygusunu en güzel boğada yaşayabilir.
Öyle mi?
Boğa ile beraber çünkü eksik duyguların, do-, dualitenin getirdiği kuralları çok rahat hayatlarına alabilirler.
Hadi yaylara geçelim. Yay, yaylar ekran başında.
Yaylar gene ateş, ateş çocukları onlarda. Heyecan çok yüksek, öğrenme, e, çok önemli. Yay sevgilisi olanların mutlaka kendilerini geliştirmiş olmaları lazım.
Hı hı.
Çünkü bilgi anlamında yetersiz, kendilerinden aşağı gördükleri bir insanla mutlu olamazlar. Yani belki ilişkiye başlar o, e, karşılıklı çekimden dolayı ama bir zaman sonra kendi kültürel seviyesinde olmadığını anlarsa eğer yay, uzaklaşma isteğine gidebilir.
Hı hı.
E, bu noktada mesela aynı şekilde o heyecanı, hareketi, e, enerjiyi hissedebileceği koç çok güzel.
Hı hı.
Onunla, e, ilişki anlamında, aşk hayatı anlamında ve gene aynı elementte olan aslanlar çok güzel. Fakat yayların da öğrenmesi gereken çok her şeyi derinlemesine de, e, tatmak zorunda değilsin. Yani bir yere gittiğinde oranın müzesi, işte bir restorana gittiğinde o yemeğin içindeki detaycılığı, evet yani biraz onları törpülemesi gerekiyor.
Detaycılar.
Bu bağlamda o dualiteyi sağlayabileceği ikizler ona evlilik ve uzun ilişkilerde çok güzel yol arkadaşlığı yapar, hayat arkadaşlığı yapar.
Kim yapamaz?
E, yaylar için açıkçası balıklar birazcık, e, çok içsel anlamda gelecektir. Onun o temposuna ayak uydurmak anlamında çok uygun olmayacaktır.
Hı hı. Zorlanacaklar. Hadi oğlağı yorumlayalım.
Oğlaklar, e, kariyer insanı, yani çalışmayan bir oğlak bile olsa başarı, tutku onun için çok önemli.
Hı hı.
İlişkide mutlaka, e, başarıyı hissedebileceği insanı hayatına almak ister. Benim oğlak sevgilisi olan izleyicilerimize tavsiyem mutlaka, e, başarılı taraflarını ilişkiye yansıtsınlar. Çünkü, e, ilişkinin huzuru için, mutluluğu için bir şeyleri beraberce kotarmak çok önemli. Dolayısıyla kendine emek versin. Oğlak sevgilisi olanlar ya da oğlak olan izleyicilerimiz mutlaka bir konuda ihtisaslaşsınlar hayat içinde. Ee, ve hayatına ilişki anlamında da mutlaka çalışan, sevgilisi, e, bir yerde üst düzey yönetici olan, e, toplumda kariyer anlamında bir seviye, belli bir seviyeye gelmiş insanlarla daha mutluluğu kolay yakalayabilirler ilişkilerinde.
Hangi burçlarla anlaşabilirler, hangi burçlarla anlaşamaz oğlaklar?
Gene emek vermeyi bilen, çalışmayı, üretmeyi bilen mesela boğayla çok, e, anlaşabilirler.
Hı hı.
Bu bağlamda mesela Başak da, e, toprak elementidir. Fakat Başak biraz onun, e, iddialarında eksik kalabilir. Çünkü Başak birazcık daha gündelik yaşamı, e, halledip, günlük işleri halledip geçmeyi arzu ederken Oğlak'ın iddiası çok daha yüksek.
Hı hı.
Yani Oğlak e, hayatın içinde zirveyi daha çok hedefleyecektir. Yanındaki partner sevgili Başak'sa iddiası biraz düşük kalabilir ya da kendini geliştirmesi lazım. Yani o noktada.
Hep başarı görmek istiyor oğlaklar. Hadi Kova burcunu yorumlayalım.
Evet. Evlilik için e, Oğlakları unutmayalım izleyicilerimiz.
Hı hı.
Evlilik anlamında da yengeçlerle çok uygun anlaşabilirler.
Öyle mi?
O aidiyet duygusunu, bir olmayı, evden alınan hazzı mesela yengeçler onlara çok güzel verecektir.
Hı hı. Boğa ve yengeçlerle güzel anlaşabilir dedik oğlaklar.
Evet.
Hadi Kova burcunu yorumlayalım.
Kova, sevgili kovalar, onlar da hızın, e, havanın elementi olan bir e, burcumuz. Sosyallik onlar için çok önemli. Durağan, evde geçirilen, çoğunluğu evde geçirilen tabii ki e, ilişkilerden çok mutlu olmayacaklardır.
Hı hı.
E, artık bir yerde tempo düştüyse, heyecanın dozu düştüyse mesela kova da yönünü başka bir tarafa çok rahat çevirebilir.
Çevirebilir mi?
Flörtöz enerjilerden bir tanesi hava elementi çünkü çok hızlı ilerler.
Eyvah.
Yani onun için evet, tabii ki her burç için, hepimiz için güven ve sadakat çok önemli ama o heyecanının, heyecanın dozunu da hissetmesi gerekir.
Hı hı.
E, kovanın, kovanın.
Kovalar. Hangi burçlarla anlaşırlar, hangi burçlarla anlaşamazlar?
Gene sosyalliği, e, sosyalliğin güzelliğini, hazzını alabileceği ikizler onları tatmin edecektir.
Hı hı.
O heyecanı ya da gündelik hayatın hızını yakalamak anlamında sosyal ortamlara girmek, e, dışarıda da keyifli zamanlar geçirmek anlamında terazilerle çok güzel anlaşırlar.
İkizler ve terazilerle anlaşabilir. Kimle anlaşamaz?
E, boğalar biraz hantal kalır onlara. Boğa çünkü birazcık daha yavaş e, bir enerji olduğu için.
Hı hı.
Evlilik anlamında da e, kovayı birazcık daha kendine olan güveni sağlamlaştırabilmesi açısından aslanlarla evliliğini ben tavsiye ediyorum. Çünkü kova evet genel anlamda zaten çok teknik bir enerji biliyorsunuz, işte e, bilim adamlarının, icat yapan insanların enerjisi çok dahi bir enerji.
Hı hı.
Fakat o dahiliğin içinde kendinle olan güveni zaman zaman eksik hissediyor olabilir. Aslan ona o takviyeyi çok güzel yapacaktır.
Güç alır aslanda.
Gösterişe tabii ki.
Hadi bakalım son burcumuz Balık burcundayız.
Balıklar, <laughs> sular e, kraliçesi, sular kralı.
Yorumlayalım balık burçlarını da.
E, aynı şekilde yengeç gibi onlar da çok hassas ve içsel bir enerji. Mutlaka e, karşı tarafın sevdiği insanın enerji alanına girer balık. Yani bunu isteğiyle yapmasına da gerek yok. O karşı tarafın enerjisini sünger gibi adeta çekebilir ve empatiyi çok iyi bilir, anlayışı çok iyi bilir.
Hı hı.
Kendini zaman zaman paralar feda eder mesela. Kurban durumuna çok rahat geçebilir. Ama balığın en büyük handikapı Safiye Hanım, e, bütün önemli sorunlar, problemler sanki sadece kendi başına geliyor gibi. E, düşünür. Dolayısıyla karşı taraftan aynı anlayışı göremediğinde sevdiği insana çok rahat küsebilen ya da e, ya ben oynamıyorum, küstüm deyip dönüp gidebilecek bir enerji.
Hı hı.
Dolayısıyla onun bu içselliğini, maneviyatını e, anlayabilecek, onunla bu alanda birazcık daha uyum gösterebilecek yengeçlerle mesela anlaşabilirler.
Hı hı.
E, evlilik anlamında da başaklar ona çok iyi gelir. Yani e, o sahipleniciliği, ya tamam bak sen burada üzülüyorsun, haklısın ama burada da senin hatan var. Yani sen de bunu şöyle yapsan birazcık daha iyi e, yol alabilirsin.
Hı hı.
Birazcık e, kendi üstündeki hataları da düşün. Her şeyi, evet, yani birazcık daha küçük çerçeveden de bakabil, detaycı olabil anlamında başaklardan güzel enerjiler alırlar.
Yol gösterici olurlar. Kimle anlaşamaz balıklar?
Ee, balıklar İkizler Burcu'yla birazcık e, zorlanacaklardır.
Hı hı.
Aslan da keza aynı şekilde çok egolu gelecektir. Çünkü o hareket ve ego biraz onu yorabilir. İddiası çok yüksek çünkü. Yani balık e, iddia ya da rekabet anında geri çekilme isteyen bir enerji.
Hı hı.
O iddiayı bulursa tabii ki mutlu olabilir ama e, rekabetten kaçmaması şartıyla diyelim.
Dolayısıyla ikizler de istedikleri enerjiyi yakalayamayacaklar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şahane bir sohbetti. Ayaklarınıza sağlık.
Umarım faydalı olmuştur izleyicilerimize.
Oldu valla. Bence oldu. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.